Hocam ben bir mutfaktan su alıp geleceğim. Bir şey ister misiniz?
Tamam, yok teşekkür ederim.
Ne oldu? Hocam biraz da içeride devam edelim mi dedi.
Üf, Kerem ne diyorsun ya? Su almaya geldim. Ayrıca ne bu çirkin imalar?
İma dediğin üstü kapalı olur. Adam gece gece evine geliyor, ders çalışacağım ayağına müzik açıyor. Bir pankart açıp ilanı aşk etmediği kaldı sana.
Kerem ne diyorsun ya? Her buluştuğumuzda türevden, integralden başka bir şey konuşmuyoruz. Benim seni inandırmam için daha ne yapmam gerekiyor? Yeter, boğdun artık.
Ben seni boğmuyorum Ayşe, seni uyandırmaya çalışıyorum. Bak başka biri olsa bana ne der geçerim. Sen adamın gerçek niyetini öğrenince hayal kırıklığına uğrayacaksın.
Kerem senin iddia ettiğin gibi biri olsaydı eğer... Yani o kadar yalnız zaman geçirdik. Bir kere demez miydi gel yalnız çalışalım, dışarıda başka bir yerde çalışalım diye? Ya lütfen bak birazcık mantıklı ol.
Adam gece evine geliyor, müzik açıyor ve sen bana mantıktan bahsediyorsun. Asıl benim sana söylediğim mantıklı.
Ayşe, geliyor musun?
Ee, hemen geliyorum hocam. Ee, Kerem'le bir şey konuşuyorduk da suyumu alıp geleceğim.
Tamam, bekliyorum.
Kerem bir çekil önümden ya. Suyumu alıp ders çalışmaya devam etmem lazım.
Dikkatli ol Ayşe. Ben uyarımı yaptım.
Senin bu yaptığına kıskançlık denir.
Yok ya, bu kıskançlık sayılmaz. Dostane bir uyarı, evet.